Bugün ilişkilerdeki tabuları değerlendiriyoruz.
Şimdi bence kadınlar erkeklerin telefonuna bakabilir. Bunda bir sorun yok.
Hayatta olmaz abi. Orası benim özel alanım bir kere. Siz ne düşünüyorsunuz bu arada yorumlara yazın. Bence hesabı erkek ödemek zorunda değil. Gayet kadın da ödeyebilir yani. Neden hep erkekler ödüyor hatta?
Ne alakası var ya, hesabı erkek öder. Hatta kadın cüzdanı çıkarmaz bile yani. Bu bir şeydir. Kadın istediğini giyer, erkeğin karışma hakkı yoktur.
Öyle bir dünya yok. O zaman ben de akşam düğüne pijamayla geleceğim.
Ay, aynı şey mi?
Karışamazsın. Karışamazsın, devam edelim. Yani bence ben de eski sevgilimi takip edebilirim. Dostça ayrılmışsak. Bu medeniyet yani, sonuçta medeni bir çağdayız.
Oldu canım. O, yok öyle bir şey. Bu, bu bir ihanettir abi bizim için. Ben kabul etmiyorum.
Çok saçma.
Çok saçma.
Tabuları değerlendiriyoruz ama yargılamıyoruz.
Ben seni yargılıyorum. Ev işlerini erkek de yapmalı. Eşitlik var ya sonuçta.
Tamam, o zaman arabayı bundan sonra sanayiye sen götür. Hatta lastik patladı, lastiği de sen değiştir. Nasıl fikir? Kadınlar ve futbol. Abi kadınlar futboldan anlamıyor. En fazla anlıyor gibi yapıyorlar. Bence gereksiz.
Siz de modadan anlamıyorsunuz ama kıyafete falan karışıyorsunuz gayet her şeye. Kadınlar erkeklerden daha sadıktır, yazılı olmayan bir kuraldır.
Ne alaka abi? Ben sana örnek vereyim direkt. üç gün önce bayılarak aldığın kıyafeti bugün giymiyorsun. Ben bunu dört sene önce aldım. dört yıldır giyiyorum. Kim daha sadık?